Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Melon Sandbox'ta ee, video çekeceğiz. Ee, eğer bu video iki yüz like gelirse Melon Sandbox'ın devamı gelir arkadaşlar. O zaman abone olmayı unutmayın bu arada. O zaman başlayalım. Evet, şimdi ben Sliz olarak, yani Melon Sandbox'ın yapımcısı olarak ee, e, dev bir monitörde, yani bilgisayarda şu anda e, parkur yarışması olacak. Bakalım parkurda kim ne olacak, ne bakalım kim parkuru geçebilecek, parkur yarışmasının birincisi olacak. Birincisi olursa çok sürpriz bir ödül var. Yani mükemmel bir sürpriz ödül var. Öyle şeyler olacak. O zaman evet. Şimdi rastgele seçeceğim arkadaşlar. Evet, haydi bakalım. Oo, piti piti melonlarım sepette. Terazi tomato cimnastoko. Biz servet uste servet uste. Melon Sandbox'ta osurduk ke. Pırt pırt da. Lodum ru rob vay vay do. Vay vay bo. Cibo do do. Evet, ilk olarak Pumpkin çıkıyor. Ya ama hile var ya. Salladı salladı kendi, bana gelmesi için bekledi. Hile var ya. Evet, hiç mızıkçılık yapmıyorsun, başlıyorsun. Ya hoppa Allah. Anam, bu nasıl çok zor ya. Bu ne? Neyse. Allah. Hile yapabilir miyiz? Hile yapabilir miyiz? Vallahi burada hile yapman imkansız. Hmm, yine tutulmak falan. Yok, hile değil ki onlar. Ya doğru, o zaman basit ya, yaparız. Allah. Evet. Aba. Ay. Allah. Oh. Allah, az kalsın düşüyordum, az kalsın düşüyordum. Şimdi Allah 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 Allah. Evet, şu an yarışma ölünce bitiyor bu arada. Yani şu an sesleme mesela. Pumpkin efendim. Bak mesela seslendi şu anda. Aa! Evet, Pumpkin. Pumpkin. Evet, Pumpkin'imiz öldü. Onu aşağı atalım hemen. Evet. <laughs> Evet, şuradan şey yapalım. Evet, şimdi e, tekrar do dibi dibi rabalaba dibi di dilim bir şibidi dop dop yes yes W dip dip şibili dop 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 portiko simati ari bop. Evet, kaktüs gel bakalım. Ya hile var ya. Hı. Ama sen e, Pumpkin'e haksızlık yapınca şey demiyordun ya. He, doğru diyorsun. Neyse başlayayım ben. Oh, oh, Allah oh, oh, hızlı bir başlangıç.
Pumpkin de burada ölmüştü. Ezik. <laughs> Şunu atalım şöyle. Evet. Şimdi bu nasıl parkur ya? Allah. Evet, Pumpkin'e direkt seslenmeye gerek yok zaten. Evet, tekrar. O dibidi bi daramala dibidi şibidi dop dop bip bip ki kontipo sayito rabadandi rak rok di ta fo si bi di. Robot gel bakalım. Geliyorum. Evet, başladım şu anda. İşlemcim yandı. İş, işlemci, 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 işlemci. Evet, robot direkt e, öldü maalesef ki. Evet, şimdi do bişi bişi tabata Apple. Ya ama yine var ya. Of, of. Neyse hadi bakalım. Her şeyi de ağlamayın. Her şeyde ağlamayın ya. Vallahi vallahi neyse. Çok zor ya burası ama en baştan bu kadar zor olmamalı bence. Allah. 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 No. İlk defa buraya kadar gelen ben oldum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, çok basit buralar. Lan nasıl zıplayacağım ben buraya? Doğru mi? Ya. Hayır, düşüyorum. Düşüyorum. Evet, şu anda gidiyor arkadaşlar. Ee, Siliz'in sesinden oldu. Evet. Hayır. Aa, çok korkunç. Çok korkunç. Evet, halen geçen yok. Bakalım ne olacak. O zibi dip dip şibi dibi. Arkadaşlar şimdi sizce kim çıkmıştır? E, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama kopya çekmeyin o zaman. Ve seçilen Tomato. Oley! Ben şöyle geçeyim de yani şey olsun, şey olmasın. Oley! Evet, hadi bakalım. Çok istiyordum ki ben çıkmak. Görünümlü olabilirdin. Onu ben bilmiyordum.
Evet, çok yani saçma oldu. Neyse. <laughs> Evet, şimdi e, gönüllü var mı bu arada? Ee, ben ben. Ha, hadi bakalım. Evet, şu anda soğan seçildi. Yani soğan değil, normalde dragon, yani ejder meyvesi ama olsun. Soğan seçildi. Evet, gidiyor. Aa, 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 ayağım kırıldı. Hayır. Ama kısaltma yapmış oldum. Ama yine de iyi yerler, ilerledim. Şöyle döneyim. Allah. Evet, e, şu an Dragon Fruit iyi misin? Evet, aranızda şu an gönüllü var mı? Zo yok galiba. Zo zibi zibi zo zibi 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 zo. Zamina sa di hunda sa kunda punda sa. Onda bunda şunda sa. Recep İvedik dese. Evet, Melon. Korkuyorum korkuyorum. Ah. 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 Ya, ah. Ah. Doğru mu? Evet, şu anda Melon ölürse Korn kazanmış olacak. Doğru mu? Wow. Kori mi? Hayır. Doğru mu? Hayır. Çok zorlu. Çok zorlu yarışma. Allah Allah, ayağım ayağım takıldı. Allah. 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 Çok zorlu. Çok zorlu bir yarışma oluyor. Şu anda. Ayağım kırıldı. Doğru mu? Evet, şu an Melon'a seslenince Melon. İyi misin Melon? on dokuz sekiz hadi hadi öl öl öl. yedi altı beş dört iki buradayım.
Oo.
Ve evet, şu an Melon ve sona ulaştı. Şimdi sıra ise Corn'da, bakalım Corn geçebilirse ikinci tura kalacaklar. Allah Allah, çıkacağım. Gideceğim gideceğim gideceğim. Allah. Hoppa hoppa. Hop. Evet, iyi misin Corn? İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Vaça, vaça. Ben de kısaltma yapmış istemiştim. Ve kazanan Corn oluyor. Ay Melon oluyor. Ve evet. Uhu, aslında çok basit bir parkurdu. Yani hiçbir... A, a, o, o, ben buradan bitiririm mesela. Buradan bile bitiririm. Ödülümü ne zaman vereceksin? Bana mirasını mı vereceksin? Galiba mirasını verecek. Öldü çünkü. Ah, mirasını verecek misin? Ah. Eee... İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Osurmayın.